Sen kaç numaraydı?
Bye bye.
Bye bye. Hello. Merhaba.
Zaten siz belli ettiniz hemen kendinizi. Pembeler, kırmızılar. Gel. Bunlar da çok güzel kediler değil mi? Kedisi olan var mı bu arada?
Ne yapıyorsun Hakan? He? Duvarını mı boyuyorsun? Yaz bakalım. İyi bakalım.
Evet, Fenerbahçe yapmış.
Peki heyecanımız nasıl? Heyecanlı mıyız? Burada olduğunuz için mutlu musunuz? Öyleyse biz de çok mutluyuz. Heyecanımızı, enerjimizi sizden alıyoruz. İyi ki bugün buradasınız.
Etkinliği beğendiniz mi? Güzel miydi bugün? Beğendiniz mi? Güzel miydi bugün? Beğendiniz mi bugünkü etkinliği? Keyifli miydi? Güzel miydi bugünkü etkinlik? Ne günü bugün? Beğendiniz mi bugünü? Güzel miydi bugün? Neler yaptınız bugün? Bilgisayar çalışması yaptınız. Güzel miydi? Güzel miydi bugün?
Evet. Çok güzel.
Beğendiniz mi?
Evet.
Keyifli miydi? Bugün ayın kaçı? 4 Ekim. Evet.
Bye bye.